Günaydın canım. Bekledim ama aramadın. Bana cevabını verecektin. Söylesene, neye karar verdin? Hayatın boyunca benimle mi kalacaksın yoksa yok olmayı mı seçeceksin?
Diwakar, ben...
Tamam, sorun değil canım. Benim için hiç sorun değil. Gerilmene hiç gerek yok. Şimdi fotoğrafın bir kopyasını çıkartacağım ve bunu bütün ailene göstereceğim. Ve bu kopyayı da gazeteye göndereceğim. Beni anladın mı?
Hayır. Diwakar, lütfen yapma.
Tamam mı değil mi? Senden bir cevap bekliyorum Aditi. Hem de hemen şimdi.
Merhaba Bihaan. Nasılsın?
Çok çok iyiyim. Gerçekten harikayım. Söylesene. Az önce dışarıda ne yapıyordun sen?
Ben mi? Soruyu anlayamadım.
Bu yüzden açıklamaya geldim. Neden dışarıda Batki ile Çutki yengeyi inek pisliğine ittin?
Sen ne demeye çalışıyorsun Bihaan?
Bunu kendi gözlerimle gördüm. Meyve suyunun içindeki buzu özellikle çıkardın ve onların önüne attın. Böylece ikisini de düşürdün, değil mi? Söylesene.
Evet doğru, buzu çıkardım, kabul ediyorum. Ama onlar için değil. Aslında onlara yardım ediyordum ve sen...
Harika. Kendi gözlerimle gördüğüm şeye şimdi yalan mı diyorsun yani? Bu eve ilk geldiğin gün senin göründüğünden çok farklı biri olduğunu anlamıştım. Konuşmaya başladığında da hiç susmuyorsun, durmadan durmadan konuşuyorsun. Ve şimdi de
Bihaan, neden Şada'yla böyle konuşuyorsun?
bana değil, ona konuş. Dışarıda ne yaptığını sor hadi.
Affedersin Bihaan. Ama hatalı olan sensin, ben değilim.
Söylesene Thapki. Sence ben Batki ile Çutki'ye zarar vermek ister miyim?
Hayır ama ne oldu ki? Söyler misiniz?
Dışarıdayken meyve suyundaki buzu çıkarıp atmıştım. O buz yüzünden ayakları kaydı ve inek pisliğine düştüler. Ve Bihaan da bunu bilerek yaptığımı düşünüyor şimdi.
Evet, bilerek attın. Ben gördüm.
Ama onları düşürmek için değil. O meyve suyu babaannenindi. O yüzden buzu çıkarmak zorundaydım. Buzlu meyve suyunu içemeyeceğini düşündüm çünkü bu yüzden attım. Eğer bana inanmıyorsan gidip babaanneye sorabilirsin Bihaan. Onun meyve suyu bendeydi. Benim meyve suyumsa işte burada elimde. Buzu da hala içinde bak. Baksana Thapki.
Bu meyve suyunu babaanneye vereceksen buzları başka bir yere atabilirdin. Buzu onların önüne atman gerekli miydi?
Başka bir yere atsaydım ve başka biri kaysaydı o zaman da beni suçlayacaktın. Bak Bihaan, bu bir kazaydı, başka bir şey değil. Ama sen hala bunu onları düşürmek için bilerek yaptığımı düşünüyorsan sorun değil. Öyleyse herkesin önünde onlardan özür dilerim.
Şada, hayır. Yanlış bir şey yapmadıysan sen neden özür dileyesin? Bence Bihaan seni yanlış anlamış olmalı. Dinle. Sen hiç üzülme. Sen git diğerlerinin yanına otur, tamam mı? Ve sen insanları suçlayıp üzmek alışkanlığın haline mi geldi? Bir şey iyi hatırlıyorum Bihaan. Bu eve ilk geldiğim zaman benimle de sorun yaşamıştın. Ve şimdi Şada'nın peşine düştün. İlk tanıştığımızda da benim kekemeliğime kızıyordun. Şimdi de Şada'nın çok konuşmasına kızıyorsun. Söylesene, neden insanların olumsuz yanlarını arıyorsun?
Bu onların zayıflığıysa kesinlikle söylerim. Sana daha önce de söyledim, şimdi de söylüyorum. Bu kız bizim ailemize uygun biri değil.
Tamam. Öyleyse senin gerçek sorunun bu. Sen Şada'nın bu eve gelin gelmesini istemiyorsun.
Evet, bunu istemiyorum. Çünkü o bir yalancı.
Ama sen çok masumsun, öyle mi?
Gerçek şu ki Bihaan Pandey, yalancı olan sensin. Bu yüzden herkeste bir hata buluyorsun. Başkaları hakkında konuşmadan önce dönüp bir kendine bak lütfen.
Düşündüklerin ve söylediklerinin önemi yok. Bu evlilik gerçek olmayacak. İşte bu da benim son sözüm olsun.
Peki sen ne hakla buna karar veriyorsun? Bay Dhruv'un kiminle evleneceğine ne karışıyorsun? Eğer Bay Dhruv ve Shada evlenmek istiyorsa bu onların kararıdır. Ve bu kararı çoktan verdiler. Bay Dhruv evlenecek ve yalnızca Shada ile evlenecek. Bihaan, bana yaptığın şeyi başkasına da yapmana izin vermeyeceğim. Bay Dhruv evlenecek. Shada ile evlenecek. Ne olursa olsun.
Dikkat edin ama. Bu çok pahalı bir dolap. Dikkat edin. Üzerinde tek bir çizik bile olmayacak.
Bu da ne böyle?
Bunu kim sipariş etti?
Yenge, ben sipariş ettim. Bugün bayram günü. Bu yüzden harika odam için harika bir dolap satın aldım. <laughs>
Bu bayramda herkes altın ve mutfak takımı alır. Sen dolap mı aldın?
Altınlarla mutfak takımlarını daha önce aldıklarını bu dolaba koyacak. Bu yüzden aldı, öyle değil mi Thapki?
Hiçbir şey bildiğin yok senin. Bu kıyafet dolabı kıyafet. Bütün kıyafetlerimi buna koyacağım. Baksana kocaman bir dolap.
Bu dolabı bu yüzden mi aldın? Ama senin büyük bir dolabın var zaten.
Biliyor musun? O dolap fena değil. Ama bütün kıyafetleri koyunca çok sıkışıyor canım. Çok küçük bir dolap oluyor yani. Şuna baksana, içinde o kadar çok yer var ki bölmeleri filan 4 kişinin kıyafeti bile rahatlıkla sığar.
Aa, bütün Pandey ailesinin kıyafetlerini oraya koyalım. Yer kalırsa annenle babanın kıyafetlerini de getir. Onları da koy oraya, olur mu?
Lütfen babaanne, benim gerçekten çok fazla kıyafetim var. Bu dolap benim kıyafetlerime ancak yeter.
Yeter. Şimdi konuşmayı bırakın ve bunu içeri götürün. Bayrama hazırlanmayacak mısınız siz? İçeri koyun.
Buyurun, hadi yapın, dikkat edin.
Thapki kızım.
Efendim?
Bu evde ilk kez bayramı kutlayacaksın. Neye ihtiyacın varsa söyle, olur mu? Sakın çekinme kızım.
Hayır babaanne, her şeyim var, bir şey istemiyorum ben.
Siz nereden geliyorsunuz? Bu da ne?
Vasundhara, Pandey ailesinin geleneğini unuttun galiba.
Sana bir hediye getirdiler.
Biliyorum, biliyorum.
Anne, bu nasıl bir gelenek?
Ailemizin geleneğine göre bayramda kocalar eşlerine güzel bir hediye alırlar kızım.
Yenge, yani Bihaan da Thapki'ye hediye verecek mi?
Aferin sana. Bayramı güzel başlattın. Şimdi gidin ve tören için hazırlanın hadi.
O yüzüğü çok çabuk taktın. Yani Bihaan sana yüzüğü çok çabuk taktı diyorum. Düşünmüştüm ki... Thapki bekle. Bana o kadar çok şey gösterdin ki. Ben de sana bir şey göstermek istedim. Hı? Bak hadi. Bu elbise nasıl? Bak hadi Thapki. Söyle, bu elbiseyi beğendin mi?
Güzelmiş efendim.
Çünkü bunu seni düşünerek satın aldım. Ama bu elbise senin için değil. Bu elbise benim nişanlım Şada için.
Ona bayram için bir hediye almayı düşündüm. Herhalde Bihaan da sana bir hediye verecektir. Sonuçta artık güzel bir evliliğiniz var, değil mi? Ve sen de bu evliliğe bir şans daha vermek istedin. Bu yüzden bunu yapması gerekir.
Kandilleri aldım, kandiller için yağ da aldım. Çiçek, meyve, tatlı ve adakları da aldım.
Anne.
Efendim Bihaan?
Anne, bunu istemiştin, bunu da aldım.
Evet, ama onu kendim için istemedim oğlum. Thapki için istedim. Biliyorsun canım, bu bayramda ailemizin bütün erkekleri eşlerine hediye verirler. Bugün tören yapıldıktan sonra sen de bunu Thapki'ye vereceksin.
Ama anne, niye veriyorum?
Onun kocası sensin. <laughs> Bu geleneğe uyman gerekiyor canım.
Anne, bu sahte bir evlilik. Geleneklerin ne anlamı var? Ve 3 ay sonra ayrılacağız zaten. Niye yapıyoruz ki?
Söylediğinde çok haklısın Bihaan. Ama bir arada olduğunuz süre boyunca...
Anne, bu evlilik mecburiydi. En azından bu geleneklere uymam için beni zorlama. Bunu ona verirsem üzülür. Şu ana kadar onu yeterince üzdüm zaten. Bu doğru değil.
Bugün Aditi'nin en sevdiği yemeği yaptım.
Bu hafta bunları ikinci kez yediğimize şaşırmadım.
Peki sevgili kızın nerede?
Bir iş görüşmesine gitti.
Anne, umarım bu sefer işe alınır. Eğer üzülürse kendine zarar verebilir.
Hayır oğlum, o hem güçlü hem de mantıklıdır. Kendini utandıracak hiçbir şey yapmayacaktır. Ya da bizi. Ah, ben bakayım.
Evet, tören zamanı geldi. Hadi mabede gidelim.
Anne dur. 2 dakika bekle. Birini davet ettim.
Gerçekten mi? Kimi davet ettin acaba?
Müstakbel gelinimi. <laughs> Bakın, Şada geliyor.
Merhaba babaanne.
Mutlu ol kızım.
Merhaba teyze.
Berhudar ol kızım.
Hoş geldin canım.
Merhaba.
Merhaba Şada.
Bayramın kutlu olsun Thapki. Bu senin de bu ailedeki ilk bayramın değil mi? Merhaba Bihaan. Umarım Thapki ile birlikte geçireceğiniz ilk bayramınız çok güzel geçer.
Evet. Tabii.
Aslında bilirsin. Yengemden birden böyle bahsedince abim biraz utandı.
Babaanne, hadi töreni yapalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu hepinizle geçireceğim ilk bayram olacak. Bir aile fotoğrafı çekelim mi? Ha? Bir fotoğrafa ne dersiniz? Lütfen.
Tabii tabii. Olur değil mi? <laughs> Tamam.
Hadi gelin, toplanın.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi gelin hadi. Evet.
Hadi.
Ona yardım et.
Gelin hadi.
İşte.
Hadi gelin.
Harika. Herkes çok güzel görünüyor. Hey Bihaan. Seni göremiyoruz. Dışarıda kaldın. Thapki'ye biraz yaklaş.
Bihaan, herkes bekliyor.
Bihaan, hadi. Thapki, hadi ona yanına gelmesini söyle.
<laughs> Bihaan biraz daha sağ. Biraz daha. Gülümseyin. Huu. Vay canına. İşte size mükemmel bir aile. <gasps> Aman tanrım. Şu mutlu çifte bir bakın. Fotoğraf çekilirken bile birbirlerine bakıyorlar. Gerçekten harika. Bunu sosyal medyaya yükleyeceğim hemen. Böylece bütün arkadaşlarım da yeni ailemi görebilirler.
<laughs> Vay canına, harika bir fikir. Ben de yeni ve harika dolabımın başına geçip onu gösteren bir fotoğraf çekeceğim. Onu da kendi sayfama koyacağım. Böylece herkesin beni nasıl kıskandığını görürsünüz.
Tabii, neden öyle yapmıyorsun? Dolabın içine gir ve kapağını da kapat. Ve dolabın içinden insanlara ne kadar büyük olduğunu göster. Böylece herkes onu görebilir, değil mi?
Gördünüz mü? Çotki şimdiden beni çok kıskandı bile. <laughs>
Ya kıskanmadım. Neden kıskanayım ki?
Kavganız bittiyse başka bir şey yapabilir miyiz?
Tabii.
Vasu kızım, ilk görev senin. Bir an önce törene başlayalım.
Tamam, olur. Şada buraya gel canım. Bu senin için.
Bu nedir teyze?
<laughs> Bu bir adak canım.
Bu altın paralar bayramlarda anneler tarafından gelinlere verilir.
Al.
Al.
Al hadi. Sen benim gelinim olacaksın.
Al, al.
<laughs> Tamam teyze. Bunu uğur olarak alıyorum.
Her zaman mutlu ol. Ya, İşte. Bu da senin ilk bayram harçlığın. Ah, mutlu ol, tamam.
Yenge, bizim paralarımız ne olacak peki?
Evet, bizim altın paramızı versene yenge.
Bu altın değil, gümüş.
Gümüş mü?
Gümüş mü? Ama neden? Neden onlar altın para alırken biz gümüş alıyoruz?
Neden mi? Unuttun mu? İkiniz altın paralarınızı ilk seferinizde almıştınız zaten.
Evet, sen de almıştın ama bu sefer sıra Şada ile Thapki'de.
Pekala. Bu da bir şeydir sonuçta.
Nasıl alacağını bile hala bilmiyorsun. Törene başlayalım mı? Hadi. Şada, gel.